Şu.
Şu mekan şu.
Hava yürü.
Hadi yaxşı.
Hey hey kavarlar.
Hey hey hey.
Başın kıyına düşme gözüne kara Kara
Yaxşı yaxşı. Bas ben kıstağa bo'lmayman. Ostan yür. Ey Xudoyim.
Vay.
Yaxşı bir. Aman sağ gele koyduk.
Gele koyduk.
Ben girmeyeyim bir yere.
He?
Bu toyxana deb axir veterinar nerede ya? Dermanxona aptek ekan axir bu.
Malayın kara seni birinci etajda bu ettik.
He?
Bu ettik hem seni darıların duradım ettik şu senden şurada ekler edim pastiyanını. İkinci etajda açıldı anam Nazlı diyen toyxana.
İbi şu ne Dermanxana degeniga aslan qavartan bu ibinle suv ekan.
Hava yürü, bak, Ama yaxşımızlar. Ama canın zaman bolsa bunda dükkanlar meyve çeyveler gördün mü? Toyçularım yaxşı oladı. Meyve, çeyve, yetmin kalsa işini alıp doğru çıkarıver.
Kim deganda to'yxonasi bu?
Almaxan qizim bilan Botirboyning to'yxonasi bu toza ochilgan to'yxona.
O'zlarimizni Almaxon hayiti bormi?
Yo'q, ey malay qara charcho'yni Almaxonni.
Ha, ne?
To'yxona ochdi shunda shu to'yxonada bugun ya sevishganlar kechasina bag'ishlab Yulduzlar dunyosi studiyasi bor-ku. Shu bayram konsert etib o'tiribdi, shuni chaqirdilar bizni.
Sevishganlar sen mi?
Va sevishganlar.
Dilemezsin babam yaxshi seni.
Meni babam sana yaxshiligini neden bilasan?
Yaxın.
Malay qara.
Sen ne bilasan?
Aynanız keteyim. Botirbay yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Aynaning qizim. Bu Botirbay Almaxon.
Almaxon yaxshimisiz?
Xudoyim o'ng bo'lsin to'yxonangiz ichi mudom to'y bo'lavergin. Qani artist bolalarim neydi? Chaqqanmisizlar? Aynaning Botirbay bu nereye xushro'y erkak bu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yürü yürü girip baramiz endi.
Chaqirmang biza akın. Akın.
Hurmatli mehmonlar, endi mana shu yergi konsertimizda qo'shni davlat mustaqil O'zbekistondan, Xorazmdan dunyoda eng to'yi ko'p sovg'a onajonlarimiz, 80 yildan beri xalqimizni to'ylarini o'tkazib bergan onajonlarimiz keladi. Chaquvchi onalar bir chiroyli qarsak bilan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum onajon. Xush kelibsiz onajon. Assalomu alaykum.
Oğlum Kervan. Yaxshimisan? Aynaning yomon bo'lib ketsening oğlum Kervan. Sen bormasan gelinler devreye çıkmıyor olmuş. Karacalarına.
Men şehitim bo'ladi, otasi do'stim edim ona.
Otasi?
Ama Привет, Жители Чарджуя. Yaxshi o'tiribmizlar. Qo'yib bering.
Akajonimdan aynaning. Ey Xudoyim.
Ina bezim, ina to'y. Xudoga shukr. Ko'rdingmi, Charjuvlar Xorazmni san'atini, san'atkorlarini yaxshi ko'radilar. Shuning uchun sen, men va Safarbek Qurbonboyev yaxshi niyat bilan tashrif buyurdik.
Navuğa geldi göz bir yere. Hayran
Bak, bugun Dear Valentin.
Valentin. Valentin çekeceğin işidir maskatta bu.
Harika bu Valentin emas, Valentin degani sevgili timsoli bo'ladi malaya qara. Sevishganlar kuni bu, sevishganlar kuni.
İbi diyemesin babamı severmedin sen.
He, hozir adam sevaman ben. Yanına barınca sevaman. Şunu severek diyelim joy qo'ydi.
Tövbe ettim. Ben kara Valentin bize hem bu Valentin.
Hemmede bor, O'zbekiston, Turkmaniston, Qozog'iston, Amerikadan hemmede bor bu.
Ben algayım. Bize hem şu bir adamı sevip yüreğe gereken bize kızı.
Malaya bular bir adamni sevadilar, lekin bir kasa sevadilar. Hammamizni Yulduzlar dunyosi studiya bormi, Eldarbek degan bola.
Hava.
Butun Charjuni men degan san'atkorlarni yig'nab, shu sevishganlar kuniga bag'ishlab, toza ochilgan ina Nozli to'yxonasida chiroyli bayram etib o'tiribdilar. Bir-biringizga mehringiz umr boqiy bo'lsin. Seving, seviling. Va mashhurlar sevdiring.
Yaxshi, yaxshi, cho'zma endi, cho'zma.
O'z haqqim yo'q.
Cho'zma.
Iloyim, hamma vaqt bor deganimiz umr boqiy bo'lsin. Nonimiz, suvimiz, tuzimiz bir. Ama sizlarni qutlab, bizlar ham shu yoshlikni yodga solib, shu san'atkorlarimizga bag'ishlab bir chaqula yozib keldik. Bir-birini ajoyib san'atkorlar o'tiribdi yine. Shuhrat yaxshimisan? Aylanib keting. Bomratni yuzi bu. Ama
Bomratni yosh vaqti.
Asli seni şuraya verishim gerek edi, deyiversin.
He?
Dostum bor edi, yodingdami Bomratni deryatisi hamroh bir erkak edi deyiversin. Joyi jannatda
Eldi bir erkek kiydi, bir erkek edi diyeversin.
Şunu hoş bilasan sen. Yaxshi, eylemimiz. Əsas sizlere bağışlap bir hazil hazil cakularni to'qib geldik. Gelin, şu cakularni aytib beramiz. Ama men kimni aytadi olsam hemmangizni uncha rangingizdan dağılma. Informatsiya bo'yicha Boraveraman lekin. Avval. Bu Zafarbek Qurbonboyev Xorazmning zabardast san'atkori. Mening eng yaxshi ko'rgan bolam. Chunki muhabbat desa yurakdan toshiydi. Kecha kunduz muhabbat deb Bir keyfim bor shu bolada.
Aqtiqim bilan
Gece Qurbonboyevni yaxshi ko'radi adam axir.
Yaxshi beraversin. Çalg'aylaring chal.
Qani bolam, alma pishganlarni cho'zib chalsang chaqib bo'ladi shu.
Qisqanmay chal bola, qisqanmay. Almaxon bilan Botirvoy hammani qoyil qoldi. Almaxon bilan Botirvoy hammalar qoyil qoldi.
Žileska bozorning ustida ey qurli to'yxona soldi. Žileska bozorning ustida ey qurli to'yxona soldi. Jaku, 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 jaku. Ana endi bu tashkiliy sababchisi bo'lgan Eldarbek aytaman. Eldarbek, aylanay bo'yingdan. Eshit bolam.
Elder balam şusteri sevgini unutmaydi. Elder balam şusteri ekan sevgini unutmaydi.
Yıldızlar dünyasını zorlananı yenidir. Yıldızlar dünyasını zorlanı yenidir. Jaku, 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 jaku. Ey, bu Baba Murat'ni yurti bu. Yaxshilab aytmiz.
Çerçev eli Xorezmni san'atini sevadi. Çerçev eli Xorezmni san'atini sevadi.
Şuradan çıkan Baba Murat'ni dünya yaxşı göredi. Şuradan çıkan Baba Murat'ni dünya yaxşı göredi. Jaku, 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 jaku. Marat degan qizim bor meni. Marat, aylanay seni. Televizorda o'g'li ko'rmasa o'zing yemiriq deyin ekansan.
Marat qizimni ko'ringay bu boshim diliradi. Marat qizima bir At başım dini yüreği.
Qo'shiqini o'ynatadi qarrini ham bevakni. Qo'shiqlarini o'ynatadi qarrini ham bevakni. Jaku, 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 Jaku. Maralni ukasi Rustam ait. Rustam qani Rustam? Давай, сынок, живи.
Rüstem balamdım yuvaş eydeklikte sölleşmidi. Rüstem balamdım yuvaş eydeklikte sölleşmidi.
Eğer maral gelmese uham toya gelmeydi. Eğer maral barmasa uham toya barmaymış. Jaku, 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 Jaku. Aynen Şuri sana aytaman balam. Yaxshi ko'raman axir seni. Sen başlamasan hech kim başlamayacak.
Şurikli kiçi demek köp belanı biledi. Şurik balamı kiçi demekle köp belanı biledi.
Menden yetmekmenmi?
Biledi bu kime çalıştı arkadaşlar.
Hem toydan hem çayxanadan Traynoy peyda göredi. Hem toydan hem çayxanadan traynoy peyda göredi. Jaku, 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 Jaku. Rahmet Şuri hürmetin için. Merteben ziyade olgay Xudayım. Ruslanbek diyen balam var, deyiversin. Şöyle bir acayip balam var idi, cayları cennette olsa izlep öteli Atacan Bay. Ruhu şad olay, şunu şagirdi. O Katani.
Atacanlı işancını Ruslan balam aklıydı. Atacanlı işancını Ruslan balam aklıydı.
Saçı dökülüp kalsa ham sıra atına qaytmaydı. Saçları dökülüp kalsa ham sıra atına qaytmaydı. Jaku, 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 Jaku. Erislan mıydı Erislan? Aynen Erislan. Vokalist bu.
Vokalist sen.
Vokalçasını aytıp bilesen mi sen?
Yok. Yok yok dişete de Vokalçı.
Vokal sen bilasan, ishab pishqiradi bor.
Arslan balam vokalist, çistiriden aytadı. Arslan balam vokalist, çistiriden aytadı.
Dan bilan qo'shiq aytib ey Charjuyni uyg'otadi. Azon bilan qo'shiq aytib Charjuyni uyg'otadi. Jaku, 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 Jaku. Shuni etmasang kelmaydi bular. Anavi qalqani o'tiraverdi. Rahmat Arslan, she'r bo'lib yurgaysan bolam.
Bana qara.
He?
Ay bu Daşoguzda Hamza qara.
Hamza Yaqinda ko'chib keldi hali beri.
Hamza turadimdan. Daşoguzlu Hamza Hofuz hem avaz doğurluydu. Daşoguzlu Hamza Hofuz hem avaz doğurluydu.
Studiyasına barsan eldinden pul so'raydi. Studiyasına barsan eldinden pul so'raydi. Jaku, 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 Jaku. Dinara kızımni yaxshi ko'raman men. Dinara. Aynan senden.
Bir kızım var Dinara, Barbie kurcatma dize. Bir kızım var Dinara, Barbie kurcatma dize.
Yaxshilab maqtamasang ey mekandan tayoq yeysan. Yaxshilab maqtamasang ey mekandan tayoq yeysan. Jaku, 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 Jaku.
Kime geldik?
He?
Kime geldi?
İbi. 1, 2, 3, 4.
Bu ne bu?
Baktım kara Michael Jackson. Jackson.
Michael Jackson ölmedi. Çarcıva küçük geldi. Michael Jackson ölmedi. Çarcıva küçük geldi.
Ene inat yerimen deb saçımdan ütüp verdi. Ene inat yerimen deb saçımdan ütüp verdi. Jaku, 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 Jaku. Jackson, Jaku'nun İngilizcesini bilesen mi? Hazır canım. Jaku'nun İngilizcesini bilesen Joku. Orusça samba, Özbekçesi jaku, İngilizcesi şoku, Orusçası haçu.
Taze hapız Murat Bey'in gözü oynaklap gülerdi. Taze hapız Murat balanın gözü oynaklap gülerdi.
Dünya kızım Azerbaycanlı mukamlarını biledi. Dünya kızım Azerbaycanlı mukamlarını bilemiş. Jaku, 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 Jaku. Aynanıp gitti. Ankara Şühret Çağrı'na aytalı.
Kime desek?
Şühret Çağrı'na.
Yaxşı.
Aynen.
Şöhret çağrı başkaca. Tarını seyretedi. Şöhret çağrı başkaca. Tarını seyretedi.
Toydan keyin dana çayı korkusunda gezedi. Toydan keyin dana çayı korkusunda gezedi. Jaku, Jaku, Rahmet çağırıyor Jaku. Aynen. Ezimler suvana on gerek balam ahır. Tamam mı baysan? Ağabeylerni izdaşı bu. Bana kim taşasa esirtirip bakı veremem ahır. Ana indi güzelimizni erkek oğlum.
Kervan.
Alım kervana ait.
Alım kervandır. Alım kervan varmasa toyunu peyzi bulmaydı. Alım kervan varmasa toyunu peyzi bulmaydı.
Kisesine pul tıkmasan sıra köklü dolmaydı. Kisesine pul tıkmasan sıra köklü dolmaydı. Jaku, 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 Jaku. Ana indi Zafer Bey size aytaman. Eşiteyim bana. Siz vermen gerçekte bölüşemiz.
Sefer bir kuş aytsa taş yürek hem kuşuydu. Sefer bana kuş aytsa taş yürek hem kuşuydu.
Hoşroy kızlarını görse köne keseli kuzmuydu. Hoşroy kızlarını görse köne keseli kuzmuydu. Jaku, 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 jaku. Ana endi bizlarni tabrikimiz общий. Chalaver, chalaver, chalaver. Давай.
Sevişkenlerning gününde hemmäge bagt tileymiz. Sevişkenler gününde hemmäge bagt tileymiz.
Bizlerni qarri demang bo'yini bikleymiz. Bizlerni hemi qarri demang bo'yini bikleymiz. Jaku, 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 jaku. Jaku, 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 jaku. Ey chaqirda bo'l.
Dur akıl özü.
O'chirib tur bolam.
Özü her vaqtdan bir gelemiz şerjeme bir hezet akıl.
Malay qara hazat emas. Yaxshi jakuni aytib, bizlarga eng kerakli odam. Meni yaxshi ko'rgan vaqtim bor Ro'zaxon. Shu Ro'zaxon qolib ketdi. Ro'zaxon uchun, qolaversa shuni sevishganlar uchun gel ham bir o'yna. Bir o'ynab, Yangi qo'shig'imizni.
Aziz geç.
Aynan uy uy. Чистый o'zim axir ko'rdingmi aqlim bo'ladi meni. Hop, erkak to'pni yeydi bu. Xudoyim, Qarg'aganda erkak bo'lib birgaymiz.
Ben arkada. Sen hem yarım erkeksen akıl.
Mana qara, sen pol yarim erkak. Men tursam bu dökülen axir nishati.
Dökünmedi, dökünmedi.
Rahmat Ro'zaxon, hurmatingiz uchun.
Rahmet.
Qo'shnimiz, do'stimiz bo'lgan barcha charjovlara rahmat aytamiz. Ro'zaxon uchun bir qarsaklar. Yetmang. Endi Masha bilan birgalikda bir raqsga tushasiz. Shu o'tirgan yigitlar, qizlar sizlar uchun yangi qo'shig'imiz Lambada. Faqat hamma o'ynaydi.
Dostlarım dinlengler meni sözümni. Hiç kim eldemesin özü özünü. Dostlarım dinlengler meni sözümni. Hiç kim eldemesin özü özünü. Hayat veriledi insanga bir bor. Oynamasan gülmesen munda nima bor? Hayot beriladi insonga bir bor. O'ynamasang kulmasang bunda nima bor? Kim bizni nima deb o'ylasa o'ylar, biz emas yurakda tuyg'ular kuylar. Kim bizni nima deb o'ylasa o'ylar, biz emas yurakda tuyg'ular kuylar. Aynaning.
Oynama Ayşe! Ivanuşka! Eziltiring!
Hayotning quvonchu tashvishlari bor. Kim nimaga zoru, kimlardir bezor. Hayotning quvonchu tashvishlari bor. Kim nimaga zoru, kimlardir bezor. Dunyo shunday ekan, g'avg'oli bozor. Kulasan goh yig'lab, chekasan ozor. Dunyo shunday ekan, g'avg'oli bozor. Kulasan gohida, chekasan ozor.
Kim bizni nima deb o'ylasa o'ylar, biz emas yurakda tuyg'ular kuylar. Kim bizni nima deb o'ylasa o'ylar, biz emas yurakda tuyg'ular kuylar. Hemişe xalqni biz xo'p kuldiramiz.
To'g'ri, to'g'ri.
Nimani gapirsak, haq gapiramiz.
O'lma.
Hemişe xalqni biz xo'p kuldiramiz.
Hey.
Nimani gapirsak, haq gapiramiz.
Nima aytasan, ey?
Birga o'ynaymiz, birga kulamiz. Har doim siz bilan birga bo'lamiz.
To'g'ri aytasan.
Birga o'ynaymiz, birga kulamiz.
Hey.
Har doim siz bilan birga bo'lamiz.
To'g'ri aytasan.
Kim bizni nima deb o'ylasa o'ylar, biz emas yurakda tuyg'ular kuylar. Kim bizni nima deb o'ylasa o'ylar, biz emas yurakda tuyg'ular kuylar.
Gohida kampirmiz, gohi qari chol.
To'g'ri aytasan.
Hazillarimiz sizga kelmasin malol. Gohida kampirmiz, gohi qari chol.
Aynani.
Hazillarimiz sizga kelmasin malol.
Xalqimni bir lahza kulgusi uchun bel bog'lab har ishga turamiz tayyor.
Xalqimni bir lahza kulgusi uchun bel bog'lab har ishga turamiz tayyor.
Kim bizni nima deb o'ylasa o'ylar, biz emas yurakda tuyg'ular kuylar. Kim bizni nima deb o'ylasa o'ylar, biz emas yurakda tuyg'ular kuylar.
O'tgan yil konsert qo'yib keldik borib Sochiga. Şu anda O'zbek, Türkmen yigitlerini gördük. Bir şey bo'lib yuribdilar. Qarasam o'ris qizlar hammasi izida bolalar aytdim, ey, ko'zingga qara, uyingda xotin bola chaqang bor. Yana o'ris Uylanıp kalma dep bir qo'shiq aytmadi. Shu qo'shiqimizni aytib beramiz. Yana yana o'risa uylanib qolma.
Поехали!
Boraman deb aytibsan bahor yoza, cho'pdek bo'lib qolibsan aza aza.
Dokuz etajdan sen kıyda karama. Seni tutup durup bil havaza.
Yana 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 öýlenip kalma. Yana yana başına bela alma. Bizler sana aytıp gideveremiz.
Zde
Barganımda göremiz. Yana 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 öýlenip kalma. Yana yana başına bela alma. Bizler sana aytıp gideveremiz.
Zde şefti.
Barganımda göremiz. Tapkanından ver ahır bir miskal. 1000 dollardan meyli 100 dollar apkal.
İçi biri vermesen arak vina. Görmeyenin he ilayım doymayın kal.
Yana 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 öýlenip kalma. Yana yana başına bela alma. Bizler sana aytıp gideveremiz.
Zde şefti.
Barganımda göremiz. Yana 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 öýlenip kalma. Yana yana başına bela alma. Bizler sana aytıp gideveremiz.
Zde şefti.
Barganımda göremiz. Öýlengensen öýlenmegenmen diýsen, bu barışda bir günü sen pert yiysen.
Eger eger hatının bilip kalsa, garantiye öye girip bilmeysen. Jaku jaku oy.
Yana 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 öýlenip kalma. Yana yana.
Başyňa bela alma. Bizler sana aýtyp giteberemiz. Birleşirsen barganynda göremiz. Yana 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 oýlanyp galma. Yana yana başyňa bela alma. Bizler sana aýtyp giteberemiz.
Sizde şefti göremiz.
Barganynda Hey!
Танцуй, Маша, танцуй!
Akıl çıkan ne могу я, не могу.
Можешь, можешь, матери твоей памяти танцуй!
Yaxşı танцуй qilem, танцуй qilem.
Hazretim barlarım.
Hudaýym, Hudaýym şu bardy geldimiz. Özbek Türkmen dostlugy hiç haçan bozulmagay. Şu yerlere mudan toýlara geleli. Hem wagt tapganyňyz ýagşy güne buýurgaý. Aýtdym ku sevişgenler gününde seviling, sevildiring. Hawa, aşdyrgaý, daşdyrgaý hiç kim aýtmaňyz diýip aýtaman. Ýagşy görgeniňiz bilen gujaklaşdyrgaý. Omin.
Toýlarymyza aýtylmaý gelip duramyz, ýagşymy? Hem köp adam bu ýermek takyr ýerde.
Toýlara takitap gelesen. Meni ýagşy görýän balam sefer beke nöbetler boýundan dogry.
Ha, Xudo xohlasa, Xudo.